Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle dördüncü videomuzu anlatmadan önce videolarımıza çok büyük katkılar sağlayan, destek veren İstanbul ekibinden Damla hocamıza ve öğrencilerine sonsuz teşekkür ediyoruz. Aynı performansı diğer hocalarımızdan ve öğrencilerimizden bekliyoruz. Arkadaşlar, sene başından haznemizi dolduralım. Yolluk lazım, erzak lazım sınavdan, haberiniz olsun. Sonra demedi demeyin. Evet, şimdi bugünkü dersimizde ne yapıyoruz arkadaşlar? Kimyanın ve kimyacıların başlıca çalışma alanları üzerinde duracağız. Yani arkadaşlar biz önceki dersimize kadar simyacıları işledik. Şimdi simya çağını kapatıp kimyaya girdik. Kimyayı tanımlayabilmek için önce maddenin ne olduğunu bilelim. Madde nedir arkadaşlar? Uzayda yer kaplayan, hacmi, eylemsizliği olan tanecikli yapılara biz ne diyoruz? Madde diyoruz. Peki şimdi kimya ne yapıyor? Bu maddeyi inceliyor. Maddenin neyini inceliyor arkadaşlar? Yapısını inceliyor. Özelliklerini inceliyor. Sınıflandırmalarını inceliyor. Birbiriyle olan etkileşimini inceliyor. Peki bu maddelerin tepkimelerini inceliyor. Bunları arkadaşlar bazen sebep sonuç kontrollü deneylerle de ne yapıyor? Test ediyor. Bu yüzden buna bilim diyoruz arkadaşlar. Çünkü burada kontrollü deney vardır. Bundan dolayı kimya ile simyayı birbirinden ayırt etmiş oluyoruz arkadaşlar. Kimyanın çalışma alanları çok geniştir arkadaşlar. Bu çalışma alanları genel bir başlık altında, hani genel inceleme olarak incelersek diyeceğiz ki mesela ilaç ve kozmetik maddelerin üretimiyle ilgilenir. Bunların işleyişiyle ilgilenecek. Gıda kalite kontrolüyle ilgilenir. Arıtım sistemi, kirli suların arıtılması mesela. Petrol ve petrolden elde edilen ürünler, boya, gübre, patlayıcı maddelerin sentezi, temizlik malzemelerin üretimi, vücut sıvılarının analizi ve benzeri. Şimdi bu kadar geniş bir perspektif varken kimyayı tek bir dal olarak incelemek, alt dal olarak incelemek sıkıntılı olacak. Bu yüzden tabii çok alt dalı var ama biz genel olarak 7 tane disipline yani alt dala ayırmışız. Arkadaşlar başlıca kimya disiplinlerini şu şekilde alalım. Disiplin demek burada alt dal demek. Tamam mıyız arkadaşlar? Okuldaki disiplinle alakalı bir şey değildir.
Şimdi arkadaşlar bizim üniversitelerde ilk olarak kimya öğretmenlerinin üniversitelere gittiği zaman önce temel kimyayı görürler. Onu şey olarak yapmıyoruz. Onu temel olarak alıyorsun. Ondan sonra her bir ders, mesela bir derste analitik kimya görürsünüz. Birinde organik kimya görürsünüz. Diğerinde anorganik kimya görürsünüz. Diğerinde biyokimya, fizikokimya. Bunlar temel olarak okutulan 5 derstir. Tabi bazı üniversiteden üniversiteye endüstriyel kimyası ve polimer kimyası da devreye girebilir. Yani arkadaşlar şöyle bir şey, her biri böyle cilt cilt kitaptır, haberiniz olsun. Böyle biz bir cümleyle anlatıp geçiyoruz ama anlatılmaz yaşanır diyorum. Şimdi bunları tek tek tanımlayalım arkadaşlar. Şimdi analitik kimya arkadaşlar. Analitik kimya, kimyada çalışma alanı en geniş olan alt dallarındandır. Analitik kimya ne yapar arkadaşlar? Maddenin yapısını incelerken nitel ve nicel olarak inceler. Peki nitel dediğimiz olayın diğer ismi kalitatif, nicel dediğimiz olay da kantitatif yönde. Yani nicel dediğimiz ölçü, sayı, mesela 10 gram diyoruz, 5 metre diyoruz veya ne diyoruz arkadaşlar? Bir sürü birim vardır. Metre bölü saniye diyoruz, 20 metre bölü saniye diyoruz. Velhasıl nicel dediğimiz sayılar, ölçüm net bir şekilde ya da pH'ı 5 diyoruz arkadaşlar. pH eşittir 5 diyoruz. Bunlar hepsi nedir arkadaşlar? Analitik kimyada nicel değerlerdir. Yani analitik kimyayı analitik yapan niceldir. Tabi nicel yaparken arada nitel de oluyor. Gözlemde var, bu da var, şu da var. Ama analitik kimyayı kimya yapan, analitik kimyayı özel kılan şey nedir? Niceldir arkadaşlar. Mesela diyor ki Cumali Hoca tarladaki toprağı inceliyor. Yani toprağı inceliyor. Toprağın yapısında demir, bakır, altın oranlarını tespit ediyor. Bunun için hangi laboratuvarda inceleme yapmak zorundadır? Analitik kimya. Yani analitik kimya dediğin zaman nedir? Madde miktarını tayin ediyorum değil mi? Miktar devreye girdiği zaman analitik kimyaya gideceğiz arkadaşlar. Peki şöyle bir şey diyeyim. Suyun sertlik derecesi de bunun içine girer mi? Evet. Kan ve idrardaki madde miktarlarının tespiti. Bakın arkadaşlar. Kan ve idrardaki madde miktarı yine nicel analizdir. Şimdi burada bir kelime daha yapabiliriz. Kan analizi biyokimyaya da girer. Ama kandaki herhangi bir şeyin tayini analitik kimyaya girer. Tamam mıyız? Çünkü kan canlı vücudundadır. Canlı vücudunda olan biyokimya ilgilenecek. Buna dikkat edelim. İdrar da canlıyla alakalıdır değil mi? Canlı yapısıyla alakalı bir şeydir. Şimdi idrardaki şeker, glikozun miktarıyla vücut arasındaki ilişkiyi desem o zaman biyokimyaya girer. Ama idrardaki şeker miktarı dediğim an analitik kimyaya girer. Bu yüzden buraya dikkat edeceğiz. Adli kimya olayları ise mesela diyor ki milli sporcumuz şampiyon oldu. Ondan sonra 10 gün sonra diyor ki doping yaptığı tespit edilmiş. Doping nedir? Vücuda alınan bir hormonun vücudun reaksiyonundan üstün bir performans sergilemesi olarak değerlendirilebilir. Yani alınması gereken yolla değil de mesela damar yolu veya başka bir yolla alınmışsa sana ekstra farklı bir etki yaratır. Bunun da tespiti adli kimyada çıkar. Sadece doping mi adli kimyada çıkar? Hırsızlık yapılır, gelir inceleme yapar, olay yeri inceleme ya da şöyle yapar, kavga edersin, birinde parmak izin kalmıştır, kana karışmıştır. Yine adli kimya burayı inceler. Toprak analizi yine analitik kimyanın inceleme alanına girecektir. Arada biyokimyayı da çıkarttık ama biz yine de işleyelim. Arkadaşlar bakın, biyokimya diyor değil mi? Biyo ne demek? Canlı demek. Şöyle yazalım, canlı. Canlı kimyası. İnsan, hayvan, bitki birer canlı mı? Evet. Tüm canlıların yapısında kimyasal maddeleri ve süreçleri, değişimleri inceleyen disiplindir. Şimdi ne demek istiyor? Arkadaşlar Cumali Hoca magnezyum mineralinden aşırı miktardan kullandı diyor. Sonra magnezyumun beyin üzerinde olumsuz etkileri incelenmiştir. Yani hoca anormal davranıyor falan filan. Demişler ki bu magnezyumdan kaynaklanıyor. Bunun için hangi laboratuvardan yararlanıyorum? Tabii ki biyokimya. Ha dese ki Cumali Hoca'nın beyninde %25 oranında magnezyum tespit edildi. O zaman analitik kimya. Tamam mıyız arkadaşlar? Umarım anlaşıldı. Ha şöyle bir şey de var arkadaşlar. Aynı zamanda bu alt disiplinler birbiriyle beraber de çalışabiliyor. Hangi ikisi dediği zaman analitikte biyodur. Tamam mıyız? Cumali Hoca'nın beyni ile ilgili. İçini açıp belki boş olduğunu da düşünebiliriz. Farklı espriler yaptığınızı düşünüyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada mesela protein neyle alakalıdır? Canlıyla. Karbonhidrat neyle? Canlıyla. Lipid, nükleik asit gibi organik moleküllerin incelenmesi. Vücut sıvılarının incelenmesi, fotosentez, genetik, bunlar hepsi nedir arkadaşlar? Birer biyokimyanın inceleme alanıdır. Peki şöyle bir şey yapalım. Bakın fiziko-kimya.
Fizik arkadaşlar, yani kimyanın enerjiyle olan kısmının incelenmesiyle alakalı olan durumdur. Ben şuraya şöyle yapalım arkadaşlar. Kimyasal sistemleri fizik yasalarıyla ilişkilendiren fiziksel etkenleri sıcaklık, basınç, sadece bunlar mı? Hayır tabii ki. Hız, başka enerji, başka entalpi, başka entropi, entropi müfredatta yoktur neyse, entalpi, başka basınç, başka hacim ve benzeri bir sürü basınç varmış burada. Bunların hepsinin inceleme alanı fizikokimyadır arkadaşlar. Peki ne yapıyoruz? Bunların örnekleri kimyasal tepkimelerde hız, kimyasal tepkimelerde ısı ve iş dönüşümleri, iş, güç, enerji dediğimiz yer neresidir? Yine fizikokimya, kimyasal kinetik, termodinamik, elektrokimya, bunlar hepsi fizikokimyanın çalışma alanlarıdır. Arkadaşlar öyle bir gün gelecek, şunlar her biri de kendi içinde alt dallara ayıracak. Çünkü parçalandıkça parçalanıyor, genişledikçe genişliyor. Bilim artık noktalarla, zerrelerle uğraşıyor. Nano boyutunun da ötesine geçecek. Yani bunlar zamanla değişecek. Önceden söyleyeyim. Peki şöyle bir şey yapalım. Bu soruyu çözelim. Aşağıda verilen çalışma alanlardan hangisi analitik kimya disiplinine ait değildir? Analitik bakalım. İdrardaki üre miktarının belirlenmesi. Bakın üre arkadaşlar hani amonyanın farklı bir versiyonu değil mi? Şimdi miktar demiş değil mi? Miktar ölçüm 10 mililitre. Diyelim ki litrede 1 miligram. Neyse. Bu nedir? Analitiğe girer. Maden cevherlerin bileşenlerinin madende altın, ne bileyim bakır, gümüş herhangi birinin miktarını belirliyor muyuz? Evet, bileşenleri, hangi bileşenler yani sonuçta o maden karışımdır. Bu da doğru. Besinlerin sindirimde enzimlerin rolünü, bakın arkadaşlar, enzimin rolü, bakın bir şeyin canlı üzerindeki süreci inceleyen neresiydi? Biyokimyaydı değil mi? Biyokimya. O zaman bu benim cevabım olmaz. Yakaladık. Kaynak suyunun pH değeri diyoruz ki 8.17, 8.2. Genellikle bazik değerde, yani bazike yakın olması önerilir. Bebek bisküvinde şeker oranı glikoz C6, H12, O6 şeklinde. Bunun oranı %20 diyor mesela. Evet, bu da olabilir arkadaşlar. Olabilir değil, direkt olur zaten. Evet, şimdi nereye geliyoruz arkadaşlar? Yeni bir soru daha varmış. Kimya laboratuvarında deney yapan Derin metal asit tepkimelerini incelerken tepkimesi için aşağıdaki işlemleri ayrı ayrı uyguluyor. Derin, ne istiyorsun bizden?
Evet. Birinci işlemde çinko metalinin toz haline getiriyor. Yani çinkoyu aside atıyorsun. Çinko klorür ve hidrojen gazı çıkıyor. Tamam. İkinci işlemde ise sıcaklık artırılıyor. Arkadaşlar burada derinin her iki işlem sonucunda da tepkimenin daha hızlı gerçekleştiğini, derinin her iki işlem sonucunda daha tepkimenin daha hızlı gerçekleştiğini gözlemlemiş. Şimdi tepkimede ne inceliyorum? Hız inceliyorum değil mi? Hız, basınç, kuvvet, enerji bunlar kimin işiydi? Tabii ki fiziko-kimyanın işidir arkadaşlar. Tamam mıyız? Şimdi arkadaşlar polimer kimyası dediğimiz şey nedir? Bizim monomerleri birleştirip binlerce monomeri birleşip polimerleri oluşturması. Mesela bugün günümüzde PVC dediğimiz şey. Bu nedir? Bir polimerdir. Bu yapay bir polimerdir. Ama canlı vücudunda az önce proteinden bahsettik. Başka neyden bahsettik? Yani yapay polimerler var. Bir de doğal polimerler var arkadaşlar. Bakın nişasta, az önce protein dedik, nişasta dedik. Doğal ya da sentetik olabilirler. Protein, nişasta, DNA, RNA, pamuk. Bunlar nedir? Doğal polimerlere teflon, orlon, PVC, PET ise sentetik polimerlere örnek verilebilir arkadaşlar. Polimerlerin eldesi, özellikleri, kullanım alanları ve geri dönüşüm sürecini inceleyen kimya disipline biz ne diyoruz? Polimer kimyası. Yani bunları nasıl elde ettik? Kullanım alanları nelerdir? Bu süreci inceleyen kimyanın alt dalı hangisidir arkadaşlar? Tabii ki de polimer kimyasıdır. Arkadaşlar biliyorum buralarda sıkılıyorsunuz. Buralar sözeldir ama böyle küçük küçük tekrarlarla gerçekten bitirebilirsiniz. Örnekler teflon tava ve tencere arkadaşlar. Teflon tavalar bu arkadaşlar asla çatalla metalle şey yapmıyorsunuz. Çünkü aşınırsa zararlı oluyor. Bunları tahta kaşıkla, tamam mıyız arkadaşlar? Tahta kaşıkla yemeklerini karıştırın. Pet şişeler, polimerler, orlon iplikler, naylon poşetler. Bunlar hepsi nedir? Polimer maddeye örnektir. Şimdi gelelim organik kimyaya arkadaşlar. Organik kimya temelinde ne var? Organik kimyanın temelinde karbon var. Bu yüzden de karbon kimyası da diyoruz. Organik bileşiklerin yapısında karbon atomunun yanında genellikle hidrojen atomu da bulunur arkadaşlar. Bakın, organik kimya organik bileşikleri, süreçlerini, reaksiyonlarını, bunların ara ürünlerini hepsini ne yapıyor arkadaşlar? İnceler. Tabii biz gördüğümüz her sakallıya amca demeyeceğiz. Mesela karbonla hidrojen yapıda var değil mi? Ama bu bir organik değildir.
Mesela şuraya bakayım, hem hidrojen var hem karbon var ama organik bileşik değildir. Şuraya bakıyorum, hem hidrojen hem karbon, yanında süslenmiş oksijen bile var ama organik bileşik değildir. Yani gördüğümüz her sakallıya amca demeyeceğiz. Zaten %90'ında metal varsa kesinlikle çizin arkadaşlar. Bazı çok eser miktarda olanlar var ama geri kalanda metal gördüyseniz organik bileşik değildir zaten. Tamam mıyız arkadaşlar? Bunları organik kimyada detaylı bir şekilde görürüz. Organik bileşiklerin yapısını, özelliklerini, birbiriyle olan etkileşimlerini, tepkimelerini inceleyen kimya disiplinine ne diyoruz? Organik kimya diyoruz. Organik kimyaya karbon kimyası da dendiğini söylemiştik arkadaşlar. Şimdi petrol, doğalgaz ve bunlardan elde edilen ürünler. Plastik üretimi. Bakın arkadaşlar. Plastik hem polimere giriyor hem şuraya giriyor değil mi? Üretim dediğimiz hani petrol sonuçta nedir? Karbon temellidir değil mi? Bunun üretimi neye giriyor arkadaşlar? Organik kimyaya giriyor. İlaçlar, boyalar, patlayıcıların sentezi, metan, etil alkol, üre bileşiklerin sentezi. Bunlar hepsi nedir? Organik kimyanın çalışma alanına girecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de anorganik kimyayla devam ediyoruz. Organik bileşiklerin ve elementlerin yapısını, yani organik değil de anorganik bileşiklerin ve elementlerin yapısını, özellikleri, birbiriyle olan etkileşimlerini, tepkimeleri inceleyen kimya disiplinidir. Şimdi anorganik bileşik, yani karbon kimyasının dışında kalan bileşikleri inceler. Peki bu bileşikler nelerdir arkadaşlar? Mesela asitler, bazlar, tuzlar, mineraller, su. Şimdi bunları inceleyen kimyanın alt dalı hangisi oluyor arkadaşlar? Tabii ki anorganik kimya olacaktır. Diğer ismi de inorganik kimya. Anorganik bileşikler yapılarında genellikle karbon elementini içermezler. Ama kesinlikle diyor muyuz? Hayır, genellikle diyoruz. Şimdi örnekleri arkadaşlar, elementlerin özelliklerinin incelenmesi. Mesela diyorum ki kalsiyum elementinin özellikleri kim inceliyor? Tabii ki anorganik kimya. Peki şöyle bir şey diyelim. Toprakta karbon, magnezyum, silisyum elementleri tespit edilmiştir dese, bununla ilgilenen kimyanın alt dalı hangisidir? Anorganik kimyadır. Ama desem ki toprakta %20 kalsiyum, %20 silisyum, %20 demir elementi tespit edilmiş. Şöyle yani %100'e tamamlayacak şekilde. O zaman hangisi olur? Analitik kimya olur. Yani beni anladınız mı arkadaşlar? Bakın, bir elementi incelemek anorganik kimyanın işiyken bu elementin miktarını, yüzdesini hesaplamak ise analitik kimyanın işidir. Tamam mı arkadaşlar? Su ve mineraller, mineral, asit, baz ve tuzlar zaten burada verilmiş arkadaşlar. 7. Disiplinimizi de işledikten sonra videonun uzamaması için burada keseceğiz. Diğer kısmını devam ederiz arkadaşlar sonradan. Nerede? Bir türlü düzeltemedik şurayı. Endüstriyel kimya, yani endüstri demek arkadaşlar sanayi demek. Sanayi demek öğretim demektir. Yani desem ki bir kalemin öğretimi desem tabii ki endüstriyel kimyadır arkadaşlar. Desem ki sakız üretimi, bal üretimi normalde arı yapar. Tamam mıyız arkadaşlar? Ama balın paketlemesidir, şudur budur şeklinde desem o zaman endüstriyel kimyaya girecektir. Endüstriyel alanda kullanılan ham maddelerin ekonomik, kolay ve güvenilir yolda elde edilmesi, elde edilen ürünlerin veriminin artırılmasıyla ilgili çalışmalar yapan kimya disiplinidir. Arkadaşlar ucuzluğun bir sürü yolu vardır. Ne kadar kısa sürede yaparsan maliyeti o kadar düşürürsün. Ne kadar kaliteli yaparsan o kadar güvenilir olur. Yani şöyle, bizim işimiz hem kaliteli hem ucuz üretmektir. Bununla ilgilenen şey nedir? Endüstriyel kimyadır. Bakalım temizlik malzemelerinin üretimi. Mesela temizlik üretimi Mintax olur, sabun olur, deterjan olur, çamaşır suyu olur, tuz ruhu olur. Bütün kimyasalların üretimi, yani bir sürü kimyasal var. Üretimi, çimento üretimi, tuğla üretimi, bunlar nedir? Hepsi endüstriyel üretimidir arkadaşlar. Endüstriyel kimyanın ilgi alanıdır. Şimdi anorganik kimya ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? İncelediği maddelerin yapısında genellikle karbon elementi bulunmaz. Evet, genellikle karbon dışındaki asit, baz, tuz, mineral, su yapıları inceler değil mi? Evet. Metaller, yarı metaller ve ametallerin özellikleri, tepkimeleri uğraş alanları arasında yer alır. Evet arkadaşlar, metal olur, ametal olur, yarı metal olur. Bunların özellikleri anorganik kimyaya girer. Bakın, enzimlerin insan vücudundaki etkileşimlerini araştıran kimya disiplinidir diyor. Arkadaşlar bakın, canlı ve canlı vücudundaki süreci kim inceliyordu? Biyokimya inceliyordu. Enzimin insan vücudu üzerindeki etkilerini araştırıyorsan siz biyokimyaya gidersiniz. Bu yüzden burası nedir arkadaşlar? Tabii ki aradığımız cevapta olmayacak ve cevabımız 1 ve 2 olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki örneğimizle devam ediyoruz.
Şimdi yukarıda verilen kimya disiplinleri aşağıdaki uğraş alanlarıyla eşleştirildiğinde hangisi uğraş alanı açıkta kalır? Bakalım. Temizlik maddesinin pH değerinin belirlenmesi. Şimdi arkadaşlar temizlik maddesinin pH değeri hangisiydi arkadaşlar? Tabii ki burada yok. Analitik kimyadır. Bu burada değil. Bu analitik kimya arkadaşlar. Analitik kimya. Tamam, bu şıklarda yok. Seramik ürünlerin yapısını incelemek. Seramik ürünlerin yapısını incelemek. Arkadaşlar bu nedir? Seramik organik mi? Değil. Anorganik kimyaya girer. Üre dediğimiz molekülün reaksiyonları bu nedir arkadaşlar? Organik kimyadır. Organik bileşikleri inceler. RNA molekülünün protein sentezindeki rolünü o zaman biyokimyaya girer. Vinil klorür yani polivinil klorun eldesi, bu da polimer kimyaya girer arkadaşlar. Geriye kalan analitik kimya şıklarda olmadığı için A seçeneği diyeceğiz. Var mı burada bir sıkıntı? Umarım yoktur. Yani temizlik maddesinin pH değeri benden ölçü istiyor. Ölçü deyince analitik kimya. O yüzden şıklarda analitik kimya olmadığına göre ben A seçeneği diyorum. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi bir sonraki dersimizde başlıca kimya endüstrileri, bunlar ilaçtır, gıdadır, tekstildir. Bunları hepsini tek tek göreceğiz arkadaşlar. Videoyu uzatmadan kesmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.